Arkadaşlar herkese merhaba. İçinde bulunduğumuz durumla ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Söylemek istediğim bazı şeyler var. Bir hafta önce Corona testimiz pozitif çıktı. Bu süreç içinde evde izole olduk. Kimseyle görüşmedik, kimseyle temas etmedik. Kimseyi eve davet etmedik, biz de dışarı çıkmadık. Sorumluluklarımızı yerine getirdik, yapmamız gereken her şeyi yaptık. Ama bugün haberleri görüyorum ki sanki biz sokaktan top tanıyormuşuz ya da evde değilmişiz. Bizi hiç kimse evde bulamamış gibi böyle ilginç haberler yapılmış. Bu haberlerin e, doğruluğu yok. Benim üzüldüğüm nokta şu. Biz bu kadar hassas ve titiz davranırken, bu kadar dikkatli olurken neden bizimle ilgili böyle bir haber çıktığını anlayamadım gerçekten. Arkadaşlar, dediğim gibi benim vicdanım çok rahat. Keza Enes'in de öyle. Çünkü biz evimizdeydik, dışarı çıkmadık. Ee, vicdanının rahatsız olması gereken kişiler, e, bu haberi yapan insanlar. Şunu söylemek istiyorum. Hastaydık. Ee, iyileşme sürecimizin evde olması eminim ki hızlandıracaktı. Takdir edersiniz ki daha iyi bakılıyoruz evde. Bu şartlar altında olmaktansa. O yüzden ben bu yanlış anlaşılmanın ve atılan iftiranın geri alınmasını istiyorum. Evime gitmek, dinlenmek ve orada iyileşmek istiyorum. Lütfen çıkan asılsız haberlere de itibar etmeyin. Beni merak eden arkadaşlarım, ailem, takip eden arkadaşlarım. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Evde olursam daha iyi olacağım ama. Umarım anlatabilmişimdir. arkadaşlar mağdur durumda olduğum ve yardım istediğim için bu videoyu çekmek zorundayım. Adım asılsız haberler yapılıyor, adım karalanmaya çalışıyor. O yüzden kendimi savunuyorum. Olayı anlatıyorum en başından. Cumartesi günü ateşlendiğim için sabah saatlerinde koron testi olmaya gittim. Acaba Badem Hastanesi'nde test yapıldı. Testim yapıldıktan sonra direkt eve geldim. Akşam saatlerinde test sonucum pozitif çıktı. Ve bugüne kadar, o günden bugüne kadar hiçbir şekilde evden çıkmadım. Buna şerefim namusum üzerine yemin ederim. Kamera kayıtlarımız var evden çıkmadığıma dair. Uygulamam var. HES uygulaması 724 konumumu gösteriyor. Şahitlerim var ve yemin ederim ki hiçbir şekilde evden çıkmadım. Namusum şerefim üzerine yemin ederim. Eğer bir kere bile evden çıktıysam beni alsınlar hapse alsınlar bir daha çıkarmasınlar. Hiçbir şekilde evden çıkmadım ben. Sizin sayfalarına çıkıyor, haberlere çıkıyor, televizyona çıkıyor. Ben sanki kötü bir insanmışım, sorumluluğumu yerine getirmemişim, sorumsuzluk yapıp da dışarı çıkmışım diye bir göstermeye çalışıyor. Ama ben dışarı çıkmadım ve bunun kanıtları var. Fakat bunun üzerine haber yapıyorlar, adımı lekelemeye çalışıyorlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bugün saat 2-3 civarında evime 20 ila 15 arasında polis geldi. Sanki ben kaçmaya çalışıyormuşum da bir suçluymuşum gibi evimi bastılar. Ne oluyor yani? Ya ben evimde karantinadaydım zaten. Evimde de başka insanlarda vardı. Onlar da karantinada, onlar da hiçbir şekilde evden çıkmıyorlar. Tamamen bütün önlemleri alarak evde oturduk pozitif olduğundan beri. Ve size korona olduğumu da açıklamadım. Çünkü benim için endişelenmenizi istemedim. İyileştikten sonra açıklayacaktım. Şu an iğrenç bir durumdayım. Mağdurum. Tek isteğim evde istirahat etmek. Fakat beni zorla bu Hayek yurduna getirdiler. Hiçbir şekilde kurallara uymamazlık yapmadım. Kurallara tamamen uydum. Fakat beni buraya getirdiler. Karantinama evde devam etmek istiyorum. Tek istediğim bu.